44 Tabak Aşk yeni sezonunda da sevdiklerine sürpriz yapmak isteyenleri ağırlamaya devam ediyor. 44 Tabak Aşk'ın bu haftaki konuğu Gülcan Çerçioğlu. Gülcan Hanım kendisine hiç yemek yapmadığı için yakınan yeğenini şaşırtmak için mutfağa giriyor. Menüyü merak ediyorsanız bu hafta 44 Tabak Aşk'ı kaçırmayın. Sevdiklerini şaşırtmayı sevenlerin programı 44 Tabak Aşk, cumartesi 12.20'de World Travel Channel'da.